Evet arkadaşlar, bugün Yozgat ili Şefaatli ilçesinde zepse işiyle uğraşan, üreten üreticimiz Mehmet Yalçınkaya abimizle bugün itibariyle bir güzel getirelim. Bugün itibariyle güzel bir söyleşimiz olacak. Mehmet abi yetiştirmiş olduğu ürünleri görüyorsunuz. Mehmet abi, evet Mehmet abi diyor ki Ünal Bey diye bir salça kaynatmış. Gerçekten salçanın özü çeviriyen salça düşmüyor. Mehmet abi bereketli olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Ünal Bey hoş geldiniz yine.
Evet Mehmet abi, gene çeşitler bol.
Sesimiz, kulağımız, bizim rehberimiz, şefaatinin rehberi, şefaatinin ihtiyacı, şefaatinin tanıtıcısı ne diyeyim ki?
Evet.
Yani aslında Ünal Bey, e, ben değerinizi çok iyi biliyorum da herkes yeni yeni anlıyor, onu da söyleyeyim.
Evet Mehmet abi.
Değerinizi çok iyi biliyorum.
Allah razı olsun Mehmet abi, Allah razı olsun.
Şimdi e, benim var olan kalitemi, ürünümü, yani kaliteli ürünlerimi e, genelde burada halk tüm biliyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama bu sadece şefaatte kalmasın.
Şefaat.
Benim şimdi amacım burada kendi ürünlerimi reklamını yapıp da burada bu işleri yapmak değil.
Evet. Yok Mehmet abi, biz senin ürettiğin var ya. Üretti demek üretiliyor biz. O yönden Mehmet abi çekiliyor biz.
Ünal Bey, bizim amacımız şu, bir gerçek ki şefaatli içine kapanık bir derenin içinde görünümü var.
Evet. Evet.
Dışarıya hiç açılmamış gibi görünüyor.
Evet.
Halbuki aslında bu şefaatinin var ya, elinde öyle güzel potansiyeller var ki arazi yönden olsun, yani işçi çalışma yönden olsun.
Evet Mehmet abi.
Biz bu insanların var ya, bu işi Türkiye geneline yaymayı istiyoruz. Şimdi burada sadece ben ferdi veya şahsi kazanmam veya çalışmam önemli değil.
Evet. Evet Mehmet abi.
Bu topraklar, bizim arazimiz genelde bu bölge hep sulu toprak.
Evet.
Biz neden bunu daha Türkiye çapına yayıp da böyle kendimizi markalaştırmayalım?
Değil mi?
Mesela bizim burada olmayacak bir ürün kalmadı ki. Lahana.
Lahana. Bunu yetiştiriyor Mehmet abi değil mi?
Bu, bu lahananın Ünal, he, Ünal Bey, bu lahananın e, bir özelliği var.
Ha, teker teker gidelim Mehmet abi. Evet.
En sonuna kadar sarması oluyor bunun. En sonuna kadar.
Evet. Evet lahana.
Aynı sırarken mükemmel bir sarması var.
Evet.
Mesela bunu biz şefaatimize yapabiliriz. Geçmişte bunun daha büyüklerini yapıyorlardı.
Evet.
Vardı. Şimdi niye yapılmıyor?
Değil mi?
Mesela burada patlıcanlar. Bizim bu Ünal Bey, bizim burada bu bölgede patlıcan pek olmaz.
Mehmet abi o patlıcanı bir göster Mehmet abi. Bir de patlıcan.
Gece hava şartlarından dolayı. Bu sene havalarımız iyi gitti. Mevsim değişikliği de var. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Mevsim değişikliği var.
Evet Mehmet abi.
Bundan sonra bu patlıcan da olur. Bu topan diye bir patlıcan. Bunlar ne kadar büyürse büyüsün içi çivitlenmez. Bu mükemmel bir ci.
Evet Mehmet abi. Başka Mehmet abi.
Ünal Bey, şurada mesela Manisa çizgili diye bir patlıcanımız var.
Evet alalım Mehmet abi. Manisa çizgili. Evet.
Manisa çizgili. Bunlar Manisa bölgesine ait. Yani yamula değil, çok kaliteli bir patlıcan.
Evet.
Bunların içinde ne yaparsan yap çivit olmaz, tadı da mükemmeldir.
Çakır süper Mehmet abi.
Bunlar da acı da olmaz.
Evet Mehmet abi.
Kesinlikle acı olmaz. Şu biber kıl biberin acısı, yani şey olmuş, kızarmışı olmuş.
Evet.
Bu incik diye biber çok kaliteli biber. Bunların fiyatlar bin T L'nin üstünde, mükemmel biber.
Evet Mehmet abi.
Mesela dolma biberlerimiz.
Bizim burada olanları gösteriyorum. Hepsi oluyor.
Evet, evet süper Mehmet abi.
Yani e, mesela şu kavunum, tanem.
Evet. Evet Mehmet abi.
Türkiye'nin en güzel kavunlarından biri tanem.
Sağ olun Mehmet abi. Evet.
Mükemmel.
Evet.
Karpuzlarım şu günde daha karpuzumuz oluyor Ünal Bey.
Onu da evet Mehmet abi. Şu karpuzun güzelliğine bak arkadaş.
Şu günde.
Taptaze.
Bıçağı vur. He, Kadir abi bıçağı vur.
He bir de abi. Heh.
Ünal Bey şöyle bir domates e, Kuzey Köy diye.
Domatesi var. Evet.
Bu sene he, Kuzey Köy diye bu çok kaliteli bir domates.
Kuzey koy domatesi.
Bu sene hava şartlarından dolayı ben biraz geç, geç kalınca onun e, cezasını çektim.
Evet Mehmet abi. Otur Mehmet abi. Evet.
Mesela şu jal, ha, bu kavunumuz e, Ankara kavunu, e, çikolata diye geçiyor bu.
Ondan sonra Mehmet abi şu kavun değişikliği var. Yani kazan kavunu. Evet.
Siyah kışlık kavun, evet.
Bu kavun. Evet. Evet Mehmet abi.
Çok kaliteli bir kavun. Bunu bir sene denedim, hoşuma gitti.
Evet. Evet.
E, diğer kavunlarım da var zaten kışlık falan, onlar tüm bitti.
Evet Mehmet abi.
E, şu biberi satın biliyorsunuz. Jalapeno, turşuluk biber.
Evet.
E, kapya biber, şey kapya değil de bu üç bunu.
Mehmet abi bu sene kapıya biberden salça yaptın Mehmet abi. Domatese kattın mı?
Yapmadım.
Ya salçaya katmadın değil mi?
Yapmadım. Şimdi e, benim domatesimin zaten bir özelliği var. E, hiç bibere gerek kalmadan çok güzel salçası oluyor.
Evet. Evet Mehmet abi.
İsteyenler eğer isterlerse ayrıca sadece domatesden veya biberden veya acı biber, bunların salçaları oluyor.
Evet Mehmet abi. Evet.
Muhakkak onları yapıyoruz.
Evet Mehmet abi.
Mesela Ünal Bey, o günü bir perşembe pazarında geldiniz.
Evet.
Şimdi ben bakıyorum çoğu kişi salça getiriyor, bir iki tane. Şunu yapmıyorlar.
Salçaya bak salça.
Şunu yapmıyorlar bak.
Evet Mehmet abi.
Bak bunu hiçbir insan kendine güvenip de yapamaz Ünal Bey. Yani salça dökülür ya.
Doğru değil mi?
Güvenip de yapamaz bak.
Doğru söylüyorsun.
Gördün mü Ünal Bey?
Evet Mehmet abi. Gördüm Mehmet abi.
Yani bir de doğal kızarıyor.
Evet.
Mesela ben bunu akşam eve altı buçukta anca varıyoruz. Altı buçuktan ta gece on iki, on iki buçuğa kadar ben salça kaynatıyorum. Yani kesinlikle kaynamaz salça. Ünal Bey,
Mehmet abi bir dakika bir dakika Mehmet abi.
evet.